Değerli izleyenler, Bandırma Manşet olarak bugün Erdek'teyiz. Yanımda Erdek Ticaret Odası Başkanı Sayın Özlem Sarı var. Sayın Sarı'yla odayı konuşacağız. Son salgını konuşacağız. Tarımdan bahsedeceğiz. Özlem Hanım merhabalar, nasılsınız? Epeydir görüşemiyoruz.
Merhabalar, iyiyim, sağ olun. Evet öyle, sağ olun.
Ee, efendim şimdi hemen Covid on dokuzdan başlayalım. Covid on dokuz tabii tüm Türkiye'yi, tüm dünyayı etkiledi. Ee, bu arada Erdek'te de olumsuz mutlaka. Bu Erdek'e nasıl yansıdı, üyelerinize nasıl yansıdı, iş yerlerine nasıl yansıdı? Önce buradan başlamak istiyorum.
Tabii öncelikle şunu söylemek lazım. Covid on dokuz gibi bir pandemiye e, çok e, uzak zamanlarda yaşandığı için bu SARS, MERS salgınlarından alışık değiliz. Beklenmedik bir olay. Beklemediğimiz bir olaya karşı da bir devletin bir stratejisi yok. Belki bu eksik olan en büyük noktası. Çünkü hani devlet dediğin olaylar ileride başımıza gelebilecek herhangi bir şey bir e, senaryolar hazırlanması gerektiğine inanıyorum. Bu senaryolardan yoksun bir şekilde yakalandık. Ne yapacağını bilmeden, e, çapının büyüklüğünü yani esasında vakıf olmayan bir şekilde yakalandı. Değil biz, devlet de aynı şekildeydi ve birçok devlet de bu şekildeydi. Sadece hani Türkiye Cumhuriyeti'ni kastetmiyorum. Umulanın çok üstünde bir olay. Esasında kendi ilçemizde şu var. İlk önce tabii çok önemsenmedi ilk başlarda. Daha sonra önemi e, vakıf olunduktan sonraki önlemlerde esasında başarılıydık. E, yerel hizmetler çok iyi çalışıyor. Devlet nezdinde de elimizden. Tabii en büyük problem Türkiye'nin genelinde maske problemimiz var. Olayın ciddiyeti algılandı fakat ciddiyeti algılandıktan sonraki uygulama alanlarında eksiklerimiz var. Hastanelerimiz tam ekipman olarak hazırlıklı değildi. Bunun büyük eksiği. Zaten bunlardan kaynaklanan mesela Erdek'te çıkan vakaların çoğu hastaneden kapılan olaylar. Bu da önemli etken. Yani Erdek'te virüsün e, şu ana kadar galiba resmi kayıtlarda, yani resmi kayıtlardan bahsediyorum. Çünkü e, ölüm nedeni pandemi olmayanlar, Covid on dokuz olmayanlar da ölüm oranı çok ama e, onların ölüm nedeni de yazmadığı için onun için resmi rakam diyemeyiz. beş kişi galiba hastane kaynaklı. Şu anki durumda da gayet iyi gidiyor. Esasında bir problem yok. İnşallah bu şekilde e, atlatabileceğimiz süre çok uzun. Esasında etaplarıyla beraber sağlıklı bir şekilde bitiririz diye düşünüyorum.
Evet. Turizm sezonu geldi Erdek'e. Nasıl yansıyacak? Ne düşünüyorsun?
Valla o çok vahim. Ben aynı zamanda biliyorsunuz TOBB Turizm Kurul Başkanıyım. Geçen haftalarda Zoom'la toplantılarımızı yaptık ama yani benim şahsi fikrim Turizm Bakanı'na göre Mayıs sonunda turizm açılır ama şu var zaten, ben ona da güldüm. Şöyle zaten turizm yarı yarıya açıldı eğer e, yabancı konutların dolmasıysa bizde burada şey, onlar zaten pandeminin başında doldu. İstanbul'dan, Ankara'dan, İzmir'den göç edenler, buraya tekabüt olanlar, emekliler falan yerleşti. Şu anda nüfusumuz zaten normalde kışın nüfusundan fazla. Fakat turizm olayında büyük ihtimal bir pandemi kursu yapılacak, otelcilerle ilgili yarı yarıya biliyorsunuz doluluk oranı. E, açık büfe durumu değişti. E, yemek saatleri değişkenlik yaratacak, iki postada yenebilecek. Oteller yüz kişilikse elli kişilik alacak. Bu elli kişilik kapasitenin işte yan yana gelmeme ortamları yazın, biliyorsunuz bizim otellerin de çoğu denize sıfır konumda, denize girme olayları bile değişecek ama hazırlıklı mısınız?
Hı.
Hayır. Bir denetleme, bir mevzuat, bir şey var mı? Yok. Yani bunlar bizim için şu günlerde olması lazım ki biz mevcut otel sahiplerine bu konuda eğitilebilmeleri, hijyen kursuna, eski bir hijyen kursumuz vardı meşhur biliyorsunuz, bütün oda ve borsalar gel ama onunla alakası olmayan bir olayla karşı karşıyayız. Bununla ilgili donanımımız var mı? Yok. Bize de öyle bir şey gelmedi. Bu kursların verilmesi lazım, uygulamasının olması lazım. Gelen misafirleri Haziran on beşten sonra Türkiye bir rahatlama şeyinde, yani yasaklar azıcık daha e, şey ehlileşecek, yani azıcık daha normalleşme sürecinde olduğumuz dönemde ne yapılacağını biliyor musunuz?
Gevşetiliyor. Yok.
Resmi yazılı kayıtta bilmiyoruz. Herkesin kendi öngörüsüne bırakılmış durumda ama herhalde bir büyük bir ihtimal yakın geçmişte yapacaklar ama çok sıkışacak. Bakın ben neye üzülüyorum normalde, bir durum tespiti, master plan dediğimiz, bir stratejik plan, yol haritası dediğimiz olayların pandemi ne zaman başladı? Ocak esasında bir Ocak'ta Çin'de, fakat bizde de Şubat'tan sonra Avrupa'ya yayılmasından sonra bak kaç ay oldu? Yazın geleceğini bilmiyor muyuz? Bu otelcilerin o niye hiçbir hazırlık yapmıyoruz?
Evet.
Ya da yapılan hazırlıklar niye etap etap sektörel bazda iletilmiyor? Bunlar çok önemli. Bakın hala yazın kapısındayız. Sadece bizim gibi değil, Marmara, Güney Marmara'da bizim gibi, yani Ege kıyılarının, Akdeniz kıyılarının tamamı bu şekilde. Ki şu anda Akdeniz normalde yaza geçmiş. Onlarda da yok bizde olmadığı için gecikmiş bir durumdayız. Evet, yine hızlandırılmış bir şekilde nasıl bir şekilde halledilecek bir yaz ama daha önce olsa daha hazırlıklı olunmaz mıydı?
Evet.
Denetlemeler daha rahat olmaz mıydı? Bilmiyorum, yani o konuda bana göre de büyük kaos. Düğünler, dernekler kaldı. Bunlar esasında ilk etapta ilan edilecekler. Bununla ilgili bir ilan bile yapılmadı. Olmayacağı kesin değil mi? Yani Şubat'ta bunların olmayacağını öngören bir yani heyet var önümüzde. Bu heyet niye bu bölüme daha gelip açıklama yapamadı? O heyete bu konuyla ilgili insanlar niye alınmadı? Çünkü Türkiye'nin Dört mevsimi çok layıkıyla yaşayan bir ülke olduğu için biz Avrupa ile birçok ölçekte hani aynı konuları konuşuyoruz ama onun dışında bizim önlem almamız gereken sektörlerin zamanları öne çekiliyor. İngiltere yaz tatili için bir şey yapmayabilir ya da Almanya yapmayabilir ama biz ivedilikle yapmak zorundayız. Çünkü zaten hem ihtiyaç şeyin durumumuz var hem de bu konuda sektör sahiplerini eğitebilmek için yeterli zamanın bize aktarılması lazım. Bu yeterli zamanın ben her gün çok azaldığını düşünüyorum. Yani evet, Türkiye kendi, yani belki şöyle değildir, bu konu çok sonraki bir konu. Biz ilk önce kendi canımızı kurtaralım ama biz hayat devam ettiğini düşünen, söyleyen bir hükümete karşı bunun da önleminin alınması gerektiğini düşünüyorum. Yani evet, hayat devam ediyor, önlemler alınacak. Bu alınan önlemlere göre hayata şekil vermeliyiz. Bu kısa dönem geçici bir sürede olsa bu şeyin, donanımların mutlaka yaz ayında bu sektöre yansıyacak şekilde e, halledilmesi lazım. Şu anda gecikmiş durumdayız diye düşünüyorum en azından turizm sektörü için. Bana göre de gelir kaynağı mesela Erdek gibi bir ilçeyi, Türkiye'nin geneli diye düşünün. Bizim gelirimiz tarım ve turizm. E biz tarımı öyle ya da böyle şimdi özel izinlerle ekilmesi bilmem nesi falan atlattık diye düşünelim. E turizmi ne yapacağız? Tek gelir kaynağı turizm olanlar var. Yani evet, bu ekonomik sıkıntıyı Türkiye genelinde çok uzun zamanda atlatamayacağız. Yani bana göre kesin olan bu. Üyelerimin de en büyük sıkıntısı bu. Yani şimdi biz aidatları almamakla, geciktirmekle çözüm bitse bitmiyor ki. Gerekli hak ettikleri, planladıkları hiçbir şeyi gerçekleştiremediler. Son iki buçuk üç aydır yani. E, esasında Ocak'tan beri bu panik sürüyor. Sektör bazında üretimden satış, bunların hepsi kısıtlı. Onun için e, ne şekilde devam edeceğiz bilmiyorum. İnşallah hani sonumuza hayretsin diyor. Böyle ilkel cümleleri esasında kurmak çok bizim gibi ya da benim eğitimim gibi <laughs> olanlara insan, ama şu anda hakikaten bir belirsizlik var. Yani keşke önceden hazırlanmış, çaresizlikle de olabilir bir planlama. Siz ne yapıyorsunuz deseniz biz de şaşkınız. Yani kendi kendime bir plan program yapamayacağımıza göre ben ancak yapabileceğim ticaret odasının açılış kapanış saatleri, kendi personelimi korumak, hizmeti insanları dışarı çıkmadan verebilmek adına elimden geleni yapıyorum. Ama bunun dışında ne yapabilirim? Gelen talimatlarla eğer gerekli eğitimler yapılacaksa elimden geleni yapacağım onun için de. Bu sektöre eğitimler alacağım ama bu kadar. Ama bu sektörün olmayan, bakın mesela pazartesi günü berberler açılacak. Her gün televizyonda bunu öğrendiğimiz günden beri uygulamalar değişik şekilde veriliyor.
Evet.
Bunun denetlemesi, bunun esası on birinde açılma sürecinde eğer tespit edildiği, karar verildiği anda, o an karar verilmemeli. Yani pazartesi toplantıdan çıkan sonuç sıcağı sıcağına bir saat sonra verildi ama altyapısı hazır değil, mevzuatları.
Yani tek kullanımlık mı olacak, ne olacak? Bu insanlar bunları aldı mı, almadı mı? Önceden tebliğ edilmesi bir hafta süre buna yetiyor mu, yetmiyor mu? Uygulama yeterli mi? Belli mi? Belli değil. Pazartesi günü biz bize kalacağız. Kimle? Açılan kuaförler, berberler, bana da üye olan var. Esnaf odasına da, esnaf odasına da öyle bir bilgi gelmedi. Üç gün sonra bakalım inşallah turizm için böyle olmuş. Çünkü turizm bu sektörden kat ve kat büyük bir sektör. İnşallah bunun için de çok daha sağlıklı olur diye düşünüyorum.
Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği Turizm Kurulu Başkanısınız. Bunları hükümete ilettiniz mi?
Evet. Tabii tabii tabii.
İlettiniz. Rapor halinde herhalde.
Toplantılarımızda tabii hem rapor halinde hem de bütün kurul baş, başkanlığında, o da o borsa başkanlığı da aynı şeyleri dilettik. Ama onların da yapacağı bir şey yok.
Evet.
Tespitlerimizi yaptık. Ee, turizme bir fiyan, konsey, turizm konseyimiz de var. Bunun içinde de bu konular konuşuluyor. Her ölçekteki turizm işletmesinin derdi ve problemleri ayrı. Yani dört yıldızlı, beş yıldızlı diye buna esnettikten sonraki olaylar hepsi için ayrı bir grup.
Evet, evet.
Yerel işletmelerle ortak Avrupa işletmeleri veya Avrupa'ya hizmet edenler, mesela Antalya'nın durumuyla Erdek'teki otellerin durumu aynı değil.
Evet.
Bunlar için de özel, esasında basit. Aynı konuya, e, aynı konuyla iştigal eden Turizm Bakanlığı bu konuyla ilgili bir çalışma yapabilir. Direkt bundan sonra, ama onlar da bir belirsizlik. Yani belki de şu beklendi esasında komik olarak. Belki şeyde bu atıyorum Haziran'da on beşinde bitip de normal hayata döneceğimiz bir sistem değil pandemi. Bunun süreci çok uzun. Bu sürece alışmak zorundayız ülke olarak. Hani hala bu tarz bir beklenti var sektörlerde. Böyle bir şey olmadığını esasında televizyonları sağlıklı dinle ya da bir umut. Böyle bir umut yok. Bakın televizyonda da söyledi. En, yani en yakın normalleşme sürecinin sonu Ocak. Bunda da Ocak'tan sonra da her şey süt liman olacak diye bir kaide yok.
Evet.
Hayat başka bir yönden akacak. Yani yeni bir hayata hazırlıklı olmalıyız. Bunun da alıştırmalarını esasında e, çalışmalarının şu anda yapılıyor olduğunu düşünmek hoşuma gidiyor inşallah diyorum. Umudum o. <laughs>
Peki Özlem Hanım, şimdi tarımın önemini ortaya çıkardı bu pandemi. Ee, Sayın Cumhurbaşkanı da bir karış toprak bulsanız ekin dedi. E, tarımın önemi e, çok artık belirgin olarak ortaya çıktı değil mi? Bir bunu soracağım. Bir de hemen tarıma bağlı olarak mor soğan ekiminde de bir e, aşama, daha doğrusu alanların genişletilmesi söz konusu oldu.
Şimdi Allah'tan diyeyim, biz o çok çalışkan bir köy. Morsoğan'dayken ilk önce ondan başlayayım.
Ballıpınar.
Allah'tan Ballıpınar.
Ne?
Yani ve çok kitli, çok kendine hakim olduğu için bu kargaşada ben nasıl da telefonlarla konuşmalarımın sonucu biz ekim işlemini bitirdik.
Zaten tohumlama, fide olayı bu işler bitmişti. Yani pandeminin başıydı. Ama onlar sanki hayatlarında pandemi yokmuş gibi önlemlerini, ekim işlerini tamamı tamamladılar. Mor soğan adına konuşmak gerekirse hasat dönemine yaklaşıyoruz şu anda. Bir problem de yok. Havalarda böyle gittiği sürece bir problem, Allah sağlıkla satışlarını e, nasip etsin diyorum yani bu. Ama tarım hakikaten çok önemli. Bakın ben ilk toplantıda odalarında yaptığımız bölge toplantısında da kendi kendine yetebilen sayılı ülkeler içindeyiz. Yetememe durumumuz sadece ülkede yapılan stratejik hatalar yüzünden olabilir. Bu hatalara bir son vermeliyiz. Ben televizyonda patates soğancıları dinliyorsunuz biliyorsunuz bir iki gündür. Mersin limanında ee, hala daha soğan gemilerde ihraç ithal edilmiş olan soğan, depolarda soğanlar. Biz buna son vermeliyiz. Yani kendi kendine yetebilecek durum. Tabii belki bir e, dış politika gereği olabilir. Bunu da anlayışla karşılıyorum. Zamanında verilen sözler ya da edilen bunlar yerine getirilecektir. Mutlaka devletimiz bu konuda anlaşmaları imzaladıysa bunları mutlaka yerine getirelim ama ben Türkiye genelinde kendi kendine yetebilecek tarımı yapabilecek kabiliyette çiftçilerin ve tarım elemanlarının olduğuna inanıyorum. Fakat bunların önü nasıl özel sektöre bir takım imtiyazlar veriyoruz şu dönemi geçirsinler de onlara da aynı imtiyazları belki daha fazlasını sağlamak zorundayız ki sağlıklı ekim, bakın traktörüne mazot koyamayacak, tohum alamayacak durumda olan çiftçiler var. Tarlalara adam eksen adam çıkacak kabiliyette olan bu topraklara eğer ekemiyorsak nedenleri de bu pandemi döneminde ya da daha öncesinde bunlarsa yazık. Esasında büyük bir sanayi. Yani biz esasında böyle Türkler, yani biz Türkler konuşurken şöyle diyorum, odalar birliği diyor, sanayi, sanayi, sanayi çok önemli. Evet tamam, çok önemli biliyorum. Ama tarım dış borç açığını kapatacak kalitede bir sanayi olmadığını kim söyleyebilir? Böyle bir hesap, yani hep turizm çok önde, dış borç açığını kapatacak. Dışarı ithalat ve ihracat yaptığımız, araba ürettiğimiz, yedek parçaını ürettiğimiz sanayi dediğin şey bir olay araba, yani bir herhangi bir ürünün çoklu ve hızlı üretimden elde edilen büyük bir yatırım. Esasında ne olursa olsun konu. Tarım Tarım az emek mi istiyor? İnsanlar eliyle yapılıyor ama bu muhteşem topraklarda kendi kendine yetebilen sayılı ülkelerin arasına girebiliyorsak biz bunun da üstüne aynı kalitede, aynı yoğunlukta düşmemiz lazım. Yani bu tarım kredilerinin ertelenmesi, ilave kredilerinin, mazot bedellerinin sadece belki bu dönemde bir dahaki seneye alınmak üzere yani özel kartlarla yapılmış birçok formül olabilir. Hani bunları ben sadece buradaki kendi aklımla düşünüyor olamam diye düşünüyorum yani.
Evet, evet.
Ha, yani inşallah bunun farkını en azından bu dönemde varmışızdır diye düşünüyorum.
Evet. Ballıpınar'ın dışında başka köylerde ekmeye başladı.
Evet, Doğanlar'da, Doğanlar'da ve şey Ormanlı'da.
Doğanlar'da var.
Ekiliyor ve onlar da şu var, e, sevindirici, e, satışını gerçekleştirebildiğimiz sürece ki bu sene çok zorlandık. Esasında başka bir ticari hayatın yüzünden. Onlar da satış kapasiteleri arttı. Yani bu çok sevindirici bir şey. Daha çok ürün ekiliyor şu anda. Geçen sene biliyorsunuz kademeli çıktık. İlk başladığımızda yedi yüz e, kilodan artı artı çıkıyoruz. Şu anda iki bin küsur üç bin ton civarı, yani muhteşem bir artış var. İnşallah böyle devam eder. Bunun karşılığı olan pazarlama bölümünü de elimden geleni yapıyorum onun içinde.
iki üç bin ton ekim var. Nasıl?
Tabii tabii geçen sene iki bin beş yüz tondu.
Bu sene?
Bu sene üç bin üç bin beş yüz olabilir diye düşünüyorum. Yani bir dahaki ay sonuçları size bildiririm eğer takribi.
Evet. Evet. Bir de Özlem Hanım, aromatik bitkilerle ilgili bir kooperatif düşünüyordunuz yanlış anımsamıyorsam.
Evet, evet, onu belediye de esasında düşünüyor. Şimdi onu bu bölgede çok uygun. Paşa Limanı çok uygun. Bizim e, bu eteklerde aromatik bitkiler de çok. Esasında şöyle enteresan bir bölgedeyiz. Mesela bizim Adaçayı ıhlamur, diğer Adaçayı ıhlamurun ekim olayını bizde doğal, daha da doğal çıkan Adaçayı ıhlamur. Bunlar çok ayrıcalıklı özellikler esasında incelendiği zaman. E, lavanta olsun, papatya olsun, bunlar da aromatik bitkiler içinde esasında çok değerleri. Bunlarla ilgili ekim yapıyoruz zaten şu anda ama bir kooperatifleşme süreci olması lazım ki bu toplulaşarak satış yapmanın büyük avantajları var. Buna, bunu yani daha doğrusu pazarlama bölümü için esasında ve üretim kalitesini arttırmak ve bütün kooperatif üyelerini aynı kalitede bilgilendirip aynı ekimi doğru şartlarda yapabilmelerini sağlamak adına kooperatif hem eğitsel amaçlı hem de pazarlamasında teknik olarak bir sıkıntı çekmemeleri için istiyorum. Ve e, bu bölgede bu ürünlerin yapılabileceği sayılı bölgelerden Türkiye'de. Bunu da değerlendirmemiz lazım diye düşünüyorum. Biliyorsunuz ben şimdi bu son bize ne öğretti bu pandemi de birçok şey öğretti. Herkes bize büyük belediyeler, imkanları olan belediyeler Ankara, İstanbul, İzmir gibi kendi bölgelerindeki kendi arazilerini ekip marketleşerek her türlü satışlarına sunarlar. Düşünebiliyor musunuz? En sağlıklı market ne olabilir? Kendi marketin, kendi eğittiğin ürünler.
Evet.
Ben hatta e, keşke belediyenin de, çünkü maddi problemler çeken bir belediyeyiz. Kendi arazisine ekebilse, kendi pazarını kendi yapabilse mesela. Ne kadar güzel ki bu bölgede buna çok elverişli.
Özlem, çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Aydınlattınız bizi. Sağ olunuz.
Sağ olun, sağ olun. Ben teşekkür ederim.
Sağ olun. Değerli izleyenler, Erdek Ticaret Odası Başkanı Sayın Özlem Sarı ile birlikteydik. Hoşçakalın efendim.